Onu da oraya koy.
Yavaş. Şu kaşığı bana versene.
Onu çekebilirsin.
Ey Zübeyde biraz. Ey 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 ey.
Alayım mı abla? Biraz ayırayım mı şöyle?
Dur. Yok yok ayırma. İyi ayrılır. Şimdi oraya koyarken sıkıntı olur sana. Tamam. Hadi.
Oo, bandı bandı.
Hadi.
Götürüyorum.
Karıştırmadın dibi tutmaz değil mi?
İşte karıştıracağım ama inşallah tutmamıştır.
Şöyle alıyorum ben burayı.
Hadi. Bunu da alıyorum.
Bunu da alacaksın. Bir bekle.
Gel.
İkimiz beraber gidelim.
Ey ey ey.
İyice ne bulayım?
Bekle bekle.
Hadi.
Kaşıkla dökecek misin?
Birbirine yapışmasın. Şöyle azıcık aç arasını.
Şuralar ince oldu.
Sonra yine dökeriz.
Gene yapacağız ya ama şura bitecek.
Oraya asın bitmez bitmez.
Ha, şuradan dökeriz tekrar.
Buradan tekrar dökeriz üstüne.
Doğru.
Onu götür
Sen getir
Şöyle
asın.
hadi.
birleşecek mi, ayrılacak?
Hayır.
Ayır biraz, ayır.
Oraya koyunca orada yerleştirirsiniz.
Gel.
Göksucuğum tut şunu.
Tamam hadi gel.
Hadi götür.
Gel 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 gel. Hadi bakalım.
Hop.
Hadi götürün oraya asın işte.
Gidiyoruz.
Dediğim yere koyun üstüne.
Tutma. Tutturma bizi lan.
Yüksek olursa çok.